Merhabalar. Görsel tasarım programları arasında en kolayı, en pratiği ve sosyal medyaya entegrasyonu çok kolay bir şekilde yapılabilen bir uygulamadan bahsedeceğim. Ve bu uygulamanın ücretsiz versiyonunun nasıl yapabileceğinizi de göstereceğim. Canva programından bahsediyorum. Dilerseniz başlayalım. Artık günümüzde sosyal paylaşım sitelerinde paylaşılan içeriklerin birçoğu görsel tasarıma bağlı. Haliyle bizim de oluşturacağımız içeriklerin görsel tasarımı çok önemli. Göze hitap eden, paylaşmak istediğimiz içeriğe uygun nitelikte, kullanıcıyı kendine çekme potansiyeli olan görsel içeriklere ihtiyacımız oluyor. Düzey tasarım programları çoğu zaman kullanamıyoruz. İlk önce tarayıcıya giriyorum. Canva'nın bilgisayar için bir uygulaması yok ama telefon ve mobil için güzel bir uygulaması var. Telefonda da yine çok güzel içerikleri oluşturabiliyorsunuz. Ama içerinde aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Böyle bir sayfa karşıma çıkıyor. Şimdi ben ücretsiz versiyonu göstereceğim için farklı bir sayfadan göstermeye çalışacağım. İşte Google'la kendime bir profil oluşturuyorum. Google'la giriş yapabiliyorum. Çok kolay bir şekilde hemen profilim oluşuyor ve karşıma böyle bir yer çıkıyor gördüğünüz gibi. İşte direkt tasarım oluşturmaya başlayabiliyorsunuz. Ücretsiz versiyonlardan tasarımınızı kendiniz yapmaya başlayabiliyorsunuz. Aşağıya doğru inelim, sayfaya bakalım. Ne hazırlamak istiyorsanız ona yönelik binlerce içeriği bulabiliyorsunuz. Mesela afiş boyutuna göre bir sunum mu hazırlayacaksınız, Instagram gönderisi mi, bir video mu ya da logonuzu mu tasarlayacaksınız, işte Facebook gönderisi mi veya hazırladığınız bir sosyal medya sayfası için her türlü içeriği rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Kapak fotoğrafı, kart, el ilanı, hikayeniz, broşür, baskı materyalleri de yine burada oluşturabiliyorsunuz. İşte aşağı doğru indikçe Instagram gönderileri için taslaklar, logolar, kendi logonuzu hazırlayabiliyorsunuz. YouTube kanal resminizi yapabiliyorsunuz. Afişler oluşturabiliyorsunuz, sunumlar gibi birçok içeriği çok rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. Gelelim bunu nasıl ücretsiz yapacağımıza. Burada fiyatlar kısmı var, görüyorsunuzdur. Fiyatlara tıkladıktan sonra ücretlendirme ile ilgili bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bunun en alt kısmına indiğiniz zaman, sayfanın en altına girdiğinizde bana ufak tefek bazı ipuçları veriyor. Milli Eğitim'de herhangi bir yerde bir kurumda çalışan öğretmenlerimiz için ücretsiz sunuyor. Yalnız sizin uygun olup olmadığınızı görmek istiyor. Bunun için de hala birkaç sizden dönüş istiyor. Tıkladığınız zaman eğitim için Canva diye bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Aşağıya doğru indiğiniz zaman bunun tanıtımını yapıyor. Yani siz nerelerde nasıl kullanabilirsiniz, neler yapabilirsiniz.
Sınıfınızdaki etkileşimi nasıl arttırabilirsiniz? Buna yönelik bize ipuçları veriyor. Ve böylelikle aslında bir eğitime yönelik içeriği nasıl kullanacağınızı görmeye çalışıyorsunuz. Başlangıçta ücretsiz olarak kaydolun diyor. Siz girdiğiniz zaman sizin e-posta adresiniz eğitim için Canva hesabıyla ilişkilendirmeye çalışacak. Bunun için de yine sizin başvuru yapmanız gerekiyor. Buradan başvurduğunuzda böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bu sayfa İngilizce. Ben hemen Türkçe'ye çevireyim. İşte böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Artık burada sizin Canva'ya eğitimci olduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Bunun için bir formumuz var aşağı tarafta. Bu formu dolduruyorsunuz. İsim, soyisim, işte okulunuzun adı, okulun web adresi, okulda hangi öğretim pozisyonuna sahipsiniz, okulda kaç öğrenci var, sınıfınızda kaç öğrenci var gibi klasik sorular var. Şimdi buradaki temel püf nokta verilecek mevcut Canva hesabı eğitim durumu. Şu an hali hazırda bir mail adresiyle siz giriş yapmış oluyorsunuz. Burada istenen ise kurumunuzun resmi mail adresidir. Örneğin bir okulda çalışıyorsanız işte okulun meb.gov.tr uzantılı mail adresini buraya yazarak gönderebiliyorsunuz. Ve alternatif bir iletişim e-postası da yine buraya yazabiliyorsunuz. Buradan ülkeyi seçiyorsunuz. İşte sınıfta diğer kullananlar veya okulunuzda diğer öğretmen arasında kullanılıyor mu gibi sorular var. Ve burada küçük bir açıklama bekliyor sizden. Canva, eğitim için Canva'yı öğrencilerinize nasıl kullanacaksınız diye. İşte buraya öğrencilerimle farklı konularda tasarımlar yapmayı düşünüyoruz. Veya öğrencilerime hazırlayacağım sunumlardaki görsel içerikleri zenginleştirmek istiyorum gibi cümleler yazılabilir. Ve burada en önemli kısımlardan birisi dosya yükleme. Şimdi sizin sadece buraya belirttiğiniz içeriklere göre haliyle sizi Canva'yı ücretsiz yapmıyorlar. Bunun için sizin öğretmen olduğunuza dair bir sertifika, bir belge göndermeniz gerekiyor. İşte Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan öğretmenlerimiz MEBBİS sistemini bilirlerdir. Oradan ben bir ekran görüntüsü aldım. Gerekli bazı notların üzerini kapatarak onu gönderdim. Milli Eğitim Bakanlığı kadrosunda çalışan bir öğretmen olduğumu ispatlamak adına ve işte şartları kabul ettim, gönderdim. Yaklaşık bir hafta sonra bir mail geliyor ve bir mail doğrultusunda da sizin artık Canva for Education dediğimiz, yani eğitim için Canva kısmında siz artık ücretsiz olarak Canva'yı kullanabiliyorsunuz. Ve böylece birçok zengin içeriğe Canva sayesinde erişebiliyorsunuz. Dilerseniz ücretsiz olan şeyleri de kısaca bahsedeyim.
Evet, şimdi ücretsiz olan profilime giriş yaptım. Bakın az önceki ana ekranla benim Pro versiyondaki ekran aynı değil. Şu anki gelen ekran gördüyseniz orada yukarıda belirli açıklamalar, fiyatlar şeklinde bir sekme varken benim sayfam bu şekilde büründü. Ve ben bu şekilde kullanmaya başladım. Sol tarafa yeni eklentiler geldi. Diyelim ki ben bir background, yani videom için arka plan hazırlamak istiyorum. Bunun için nasıl hazırlayacağımı beraber göz atalım isterseniz. Video arka planı için hali benim YouTube'a yönelik bir ekran görüntüsü bulmam gerekiyor. YouTube küçük resim aslında benim içeriğimi oluşturabilir. Diyelim ki bunu seçtim ve bu şablonu kullanmak istiyorum ve yeni sekmede benim açık hava seyahat rehberi şeklinde bir YouTube kanalına yönelik içeriğim geliyor. Ve ben artık tasarıma başlayabilirim. Bu hazır bir tasarımdı. Ben arka tarafa farklı bir şey, ön taraf farklı yazıları çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Bakın tıkladığım zaman yukarıda resimle ilgili bana alternatifler sunabiliyor. Yazıya tıkladığım zaman yazıyla ilgili alternatifler sunabiliyor. Ve şuradaki küçük obje içinde bana yine alternatifler sunabiliyor. Burada bir rengim var. İşte pozisyon dediği öne getir, arkaya getir, ortala, sağa, sol veya ben bunu farklı renklerde boyayabilirim. Şeffaflaştırabiliyorum. Ben bunu biraz daha silik yapabiliyorum. Bağlantı ekleyebiliyorum gibi içerikleri mevcut. Çok kolay bir şekilde yapabiliyorsun. Şimdi ben arka plan oluşturacağım için bu resmi tıkladım ve sildim. Yine bunları da tıklayıp siliyorum. Ve boş bir ekrana şu an sahibim. Videolara tıkladığım zaman benim karşıma Canva'nın kendi içerisindeki videolar geliyor. Ücretsiz versiyonları var. Bizim kullanmak istediğimiz görsel tasarımı güzel olan programlar. Pro'da ben kendi video için arka planını bulmak istiyordum. Bakın arka planın tümünü gör tıkladığım zaman bir sürü içerik yine döküldü. Bakın bu ücretsiz bir arka planken Pro arka planda ben yine burada Pro yazmasına rağmen tıkladığım zaman çok rahat bir şekilde kullanıyorum. Şöyle biraz ineyim. İşte bakın bu Pro bir içerik. Şöyle seçtiğimi düşünün. Ve bunu yüklüyor. Ben şimdi tam ekran şekline getirmek için sürükleyip bırakayım. Ve arka planım aslında hazır. Yani bu kadar. Sonra ben bunu indirdiğimde bu şekilde direkt kullanabiliyorum. Normalde Pro versiyonu, yani siz bunu kendiniz tıkladığınız zaman kullanamıyorsunuz. Ama ücretsiz versiyonda kullanabiliyorsunuz. Bunda indir ve paylaş şeklinde sekmeleri mevcut. Paylaş dediğiniz zaman paylaşmadaki kasıt tabii ki dışarıdakilerle değil, bir ekibiniz varsa veya işte başka bir arkadaşınıza bu içeriği göndermek istiyorsanız bu şekilde paylaşım yapabiliyorsunuz. Veya indir dediğinizde direkt indire bastığınız zaman bu video diye dosya türünü seçiyorsunuz. Bunu resim veya GIF şeklinde, animasyon şeklinde de indirebiliyorsunuz.
Sağa tıkladığınız zaman bunu bağlantı paylaş, sunum dosyası, Facebook sayfası, Twitter sayfası gibi içerikte ben bunu kullanabiliyorum. İndir dedim. İndir dediğim zaman tasarımı hazırlıyor ve bunu artık benim nereye kaydetmem gerektiğini soruyor ve tasarım bu şekilde hazırlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi oldukça kolay, kullanışlı bir içeriği var. Burada haliyle binlerce içeriğe ulaşabiliyorsunuz. İşte şablonu beğenmediniz, değiştirebiliyorsunuz. Fotoğraf versiyonları var. Yine fotoğrafları kullanmak istediğiniz içeriğe yönelik burada seçebiliyorsunuz. Mesela sosyal medya ile ilgili fotoğrafları görmek istiyorum dediğim zaman çok güzel görüntüler, arka planlar, içerikler karşımıza çıkıyor. İşte bunların bazıları pro'ydu. Şu an hepsi kullanıma açılmış oldu benim için. Buradaki görsel içerikler hem kaliteli hem de sizin istediğiniz tasarıma hizmet edebilecek nitelikte olabiliyor. Bileşenler dediği aslında ikonlar diyebiliriz. Her türlü konuyla ilgili ikon bulabiliyorsunuz. Burada çeşitli içerikler, benim en son kullandıklarım, işte öne çıkanlar, çok kullanılan, koronavirüsle ilgili de eklemişler. Izgaralar dediği ise tasarımınızdaki ekranı bölmeniz diyebilir. Mesela şunu seçtiğim zaman şuraya bir resim, gördüğünüz gibi resimlerden iki tane resmi alarak buraya yerini resmin üstüne iki kere tıkladığım zaman resimle ilgili indir kaldır, küçültme kesme yapabiliyorum. Yine aynı şekilde burada da ızgaradaki mantık bu. Şekil dediği yani buraya koyduğunuz bir kare, yuvarlak artık ama şekiller de yine tümünü gördüğünüz zaman aslında bir sürü şekil dökülüyor. Bu şeklin de yine rengini, saydamlığını gibi en çok kullanabileceğim şeylere yönelik aslında içerikleri bulabiliyorsunuz. Aşağıya doğru devam edeyim. Çerçeveler bizim işte en çok zorlandığımız şeylerden birisi. Mesela şöyle bir çerçeve attım tam ortaya. Ben de buraya ne koyayım? Kendi logomu koymak istiyorum. Atıyorum içine ve bakın kendi logomla birlikte bir görsel tasarımı hazırlamış oldum. Yani bu çerçeveler kısmındaki de kendi fotoğrafınızı gömmeye yarıyor. Yani içine koyduğunuz bir içeriği gömebiliyorsunuz. Mesela bir tablet ekranı, bir bilgisayar ekranı, laptop ekranına kendi fotoğrafınızı gömebiliyorsunuz. Böylelikle aslında çok güzel içerikleri, çok güzel paylaşımları, görsel tasarımları hazırlama şansınız oluyor. Metinler kısmı yine kendilerinin hazırladığı konsept metinler var. Ama siz yine kendi içeriğinizi kendiniz de oluşturabiliyorsunuz. Ve videolar, az önce bahsettiğimiz arka planlar, yine görsel resimler için arka planlar da mevcut. Bunları da yine tıklayarak arka planını seçebiliyorsun. Şimdi arka planı oldu. Ben buraya ızgara eklediğim için hala gözükmüyor. Izgaraları sildiğim zaman bakın arka plana seçtiğim resim buraya geliyor. Görsel tasarımlarım için Görsel tasarımlarım için de yine bu şekilde içerikler oluşturabiliyorum. Yüklemeler dediği kısım sizin kendinizin yüklediği görseller. Yani siz de buraya kendi görsellerinizi yükleyebiliyorsunuz. Klasörler oluşturabiliyorsunuz. İşte tüm tasarımlarım, beğenmelerim, satın aldıklarım, kurumunuzun veya kendi sitenizle ilgili içerikleri de yine burada kullanabiliyorsunuz. Sizinle paylaşılanlar varsa da yine burada görebiliyorsunuz. Daha fazla dediğim zaman ise Canva'nın kendi uygulamaları da mevcut. Siz bunlara entegrasyonu sağladığınız zaman direkt bunlara yönelik içeriği buradan hızlı bir şekilde erişimini sağlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldukça kolay, tasarımlar ise oldukça sizi tatmin edecek boyutta içeriklerle donatılmış bir şekilde. Umarım bütün öğretmen arkadaşlara faydalı olur ve böylelikle güzel tasarımlar, içerikler üretebilirler. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize popüler davranın. Hoşça kalın.